Psikiyatrik ilaç kullanımı da yas sürecinde yine tartışılan konulardan bir tanesi. Günlük işlevselliğin bozulmuş olduğu ve intihar düşüncelerinin olduğu durumlarda önerildiğini tahmin ediyorum.
Hı.
Siz ne düşünürsünüz? Yasın hangi sürecinde, kim nasıl bir yas sürecindeyse bir psikiyatrik yardım almalı ve bir ilaç kullanımı düşünülebilir?
Hı hı. Bir olaya karşı verilen ruhsal tepki aslında çok kişisel özellikleri içerisinde barındırır. Yani bizim şunu söylememiz çok uygun olmaz. Elbette ki bir genelleştirmeye ihtiyacımız var ama herkesin verdiği ruhsal reaksiyonlar birbirinden farklı. Bunlar bizim için yol gösterici öğeler, kitaplarda yazılanlar, çizilenler ama reaksiyonlar birbirinden bambaşka. Onun için burada şöyle değerlendirmek lazım. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Yas sürecinde hemen ilaca başvurmamak gerekir. Yani bir insanın bir kayıp sonrası yaşadığı ruhsal sıkıntıların çoğu olağandır, doğaldır. Ve bunların da yaşanmasını da bekleriz. Yani mesela örnek veriyorum, görürüz mezarlıkta, cenaze töreninde, merasimde ağlayanlar olur, bayılanlar olur. E bunlar doğal tepkilerdir. İnsan ağlar, üzülür, kolu kanadı kırılır, ayakta duracak cesareti kendisinde bulamaz. Hatta etraftaki insanlar ona dik dur, eğilme, işte ağlama gibi telkinlerde bulunabilir. Bunlar çoğu zaman doğru telkinler değiller. Bir insan acısını yaşamalı. E, doğaldır, acısını yaşasın. Çünkü bu süreci bir şekilde yeniden yapılandırmak için bu öfkeye, bazen bazen hüzne, ağlamaya ihtiyaç var. O duygu dışavurumunu ortaya koymak önemli. Biz hastanede çalışırken bazen görürdük ki hastalar gelirlerdi, bir yakınını kaybetmiş, işte bayıldı dediklerinde hemen bir ilaç yoluna girmezdik. Kişiyle empatik bir tutum içerisine girmeye, yalnız bırakmamaya, onu anladığımızı hissetmeye, acısını paylaşırdık. Bazen başın sağ olsun demek bile yeterli bir şey. Ya da onun kendisi duygusunu ifade edebilmesini alan açabilmek de önemli şey. Onun için ilk başvuracağımız şey ilaç değil. Ama tabii ki burada böyle yüzde yüz söylemler söylemek çok uygun değil. Kişinin durumuna göre bir değerlendirme yapmak lazım. Kişi intihar gibi bir durumun içerisindeyse, ciddi disosiyatif dağılma semptomları gösteriyorsa, günlerce uykusuz kaldıysa, alkol madde kullanımı gibi kendisine ve çevreye zarar verici bazı davranışlar içerisine girdiyse burada psikiyatrik müdahaleler, ilaç ve psikoterapi anlamında önemli olabilir. Tabii bu sağlıklı bir süreç dememize rağmen yasın, insanlar sonuçta sağlıklı süreçleri de bir ruh sağlığı danışanının eşliğinde bu süreci karşılayabilirler. Ne işte bir mesela sınav hazırlanan çocuklar sınav kaygısı da olağandır ama bir de destek alabilir. Ya da işte yaşlanmada bir süreç, yaşlanmanın çeşitli zorlukları var. Bunlarla ilgili bir destek alabildiğimiz gibi yas süreci gibi olağan ruhsal tepkilerin olduğu yerlerde de destek almak. Bu profesyonel anlamda da olabilir, sosyal anlamda da olabilir. Onun için süre önemli, kitapta yazılan önemli ama kişilerin, her kişinin bilelim ki vereceği ruhsal tepki kişiye özgüdür.
Ona göre değerlendirme yapmak önemli. Ama ilk basamakta ilaç tercih etmiyoruz. Çünkü bunu olan bir süreç olarak değerlendiriyoruz. Ama kişiye yaşam yaşanılmaz, çekilmez bir hale geldiyse, yaşamı tehdit eden bir durum, etraftakileri tehdit eden bir durum varsa burada psikiyatrik müdahale, yatış dahil psikiyatrik müdahale düşünülebilir.
Hı hı.
Eğer intihar gibi bir risk söz konusuysa. Çünkü burada tabii şöyle bir durum da var. Biz yas olan bir süreç diyoruz ama bazen kişinin bir psikiyatrik rahatsızlığı olan bir kişi de birini kaybettiğinde semptomlar tetiklenebilir. Yani bir şizofreni de psikotik bir atak tetiklenebilir.
Evet.
Ya da bipolar bozuklukta manik bir atak tetiklenebilir. Ya da işte alkol madde bağımlılık tedavisi görmüş biri tekrardan alkol maddeye yönelebilir. Onun için burada çok kişiye özgü bir değerlendirme yapmak çok önemli. Ona göre de bir tedavi yaklaşımı sergilemek gerekiyor diye düşünüyorum.